Evet, herkese selamlar. Artık resmi olarak çalışmalara başlayabiliriz. LGS 2022 için sana hem bir çalışma programı yaptım hem de Eylül'de neler yapman gerektiğini detaylıca anlattım. Tüm adımlarımı ay ay, hafta hafta takip edersen LGS'yi tabii ki kazanabilirsin. Hem de bunu çok ufak çalışmalarla yapacağız. Haydi bakalım videoya başlıyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, tekrardan selamlar. LGS 2020 ve 2021'de olduğu gibi 2022'de de beraberiz sizlerle ve her yıl kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Bu yıl sizlerle birlikte ilerleyebileceğimiz bir sistem üzerine hareket edeceğiz. Her hafta neler yapmanız gerektiğini sizlere söyleyeceğim ve birlikte belirlediğimiz bu adımları takip ederek LGS çalışmalarınızı devam ettirebilirsiniz. Bazı arkadaşlar diyecek hocam benim okulum var ödev veriyorlar ya da dershanem var ödev veriyorlar ya da hocam ben özel ders alıyorum bana ödev veriyorlar. Hocam sizlerle birlikte nasıl ben bir program yapayım diyen arkadaşlar tekrardan beni dinlemenizi isterim bu program çünkü hepinizi ilgilendiriyor. Hepinizin farklı yoğunlukları var ve farklı ödevlendirmelerle devam ediyorsunuz. Bu yüzden ben de sizlerin bu yoğunluğunuzu düşünerek veya sizler süreç içerisinde bambaşka şeyler de yapmak isteyebilirsiniz. Bu yüzden ben sizlere mevcut programınızı aksatmayacak, çalışma olarak çok tap olmayan ama her gün mutlaka yapmanızı isteyeceğim ödevlendirmeler yapacağım. Bunu birlikte kaynaklar belirleyeceğiz, planlama defterimize yazacağız, deneme organize edeceğiz, bunları deneme karnelerimize yazacağız. Ay ay karşılaştıracağız. Bu yorumları birlikte yorumlarda tartışacağız ve daha iyi olmanız için elimden geleni yapacağım. Haydi bakalım şimdi vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Eylül ayının bizler için nasıl geçmesi gerektiğini detaylı olarak analiz ediyoruz ve bunu bir çalışma programına döküyoruz. Şimdilik hayırlı olsun. Önümüzdeki hafta yeni ödevlendirmeleri yapacağım. Bu video serisi haftalık olarak sizlere gelmeye devam edecek. Evet sevgili arkadaşım, biliyorsun bizim bir LGS planlama defterimiz var. Bu planlama defterimiz sınav kazandırır demiştik. Sadece bu defterdeki adımları takip ederek sınavımızı kazanabilirsiniz. Bu video itibariyle planlama defterimiz henüz çıkma aşamasında. Bu yüzden ben sizlere ilgili sayfaları PDF olarak bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Dileyen arkadaşlar indirebilir. Evet, şimdi ekranda da gördüğünüz gibi yalnızca bu defterle LGS nasıl kazanılır gerekli adımları görüyorsunuz. Bu defterdeki adımları tek tek takip ederseniz, süreci videolarımızdan da takip eder, ilgili soru çözümlerini, konu anlatımlarını, fasikülleri, ders tekrar videolarını vesaire izler, her sorunun peşine düşerseniz sizin için sınav yolculuğu çok da kabus olmayacak. Sadece birlikte bu adımları çok da yorulmadan eğlenceli bir şekilde devam ettirerek sizlere LGS'yi kazanmanız için büyük bir fırsat sağlayacağız. Özellikle bunu sizlere tavsiye ediyorum. Şimdi arkadaşlar diğer yandan gelelim. LGS'de biliyorsunuz sürekli olarak bir telaş içerisinde olacağız. Akademik çalışmalarımızı devam ettireceğiz. Çevremiz, ailemiz, öğretmenlerimiz ve bizler sürekli olarak test çözmek zorunda hissedeceğiz ve onların da bizlere test çözmemiz gerektiğini sürekli olarak hatırlattıklarını göreceğiz. İşte öğrenciler bu temponun altında kalmasın diye ben de sizlere ayrıca bir etkinlik tavsiyesi oluşturdum. Her ay yapmanız gerekenler olacak. Dileyen arkadaşlar bunları da yaparak çalışmalarını çok daha zevkli hale getirebilir. Geçtiğimiz yılda öğrenci arkadaşlarımız çok güzel çalışmalar yaptılar. Bunları hatta fotoğraflarla, videolarla belgeleyip bizlere de gönderdiler. Bizler de onlarla birlikte bu süreçte oldukça keyif aldık diyebilirim. Şimdi etkinlik listemizi de görüyorsunuz. Eylül ayında özellikle ders çalışmalarınızın sağına, soluna, arkasına, önüne bir şekilde bu etkinliklere de sığdırabilirseniz LGS'nin sizler için çok daha keyifli bir sürece büründüğünü göreceksiniz.
Etkinlik listemizi de indirebilirsiniz aşağıdan. Şimdi gelelim LGS Eylül ayında bizden ne ister sevgili arkadaşlar. Eylül ayı sizlerden LGS'ye, LGS sürecine, hatta öncelikle Eylül ayına söz vermenizi ister. Söz vermek bizim için önemli. Neden? Çünkü yeni bir başlangıç. Yeni başlangıçlar biliyorsunuz her zaman motive verir öğrencilere. Bu enerjiyi devam ettirebildiğiniz müddetçe LGS'yi kazanırsınız. Yoksa LGS'yi kazanan diğer arkadaşlarınızın sizlerden bir farkı, bir eksiği, bir fazlası olmayacak. Unutmayın, şimdiden söylüyorum, bunu ara ara söyleyeceğim. Bu sınavı arkadaşlar çok zekiler değil, düzenli olarak çalışanlar kazanacak. Bunun özellikle birinci dönemin sonuna doğru ikinci dönemde ne demek olduğunu çok daha iyi anlayacaksınız. Bu yüzden Eylül'e eğer söz verirseniz, adımlarınızı bizlerle birlikte çok güçlü, özenli ve düzenli bir şekilde atabilirseniz LGS sürecinin sizin için Eylül'e söz verdiğiniz gibi diğer aylara da söz verecek şekilde geçeceğini ve bunu da sizlere başarı getireceğini çok net bir şekilde göreceksiniz. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim artık Eylül ayı çalışma programımıza. Sevgili arkadaşlar, Eylül ayı çalışma programımızda baktığınız üzere Eylül ayını günlere böldük ve her günün yanında neler yapmanız gerektiğini oraya boşluklar halinde sizlere verdik. Aynı zamanda defterin farklı yerlerinde de böyle dolduracağınız yerler var. Oraya da istediğiniz notları alabilirsiniz. Oradaki adımları takip ederek defteri eğlenceli bir hale de getirebilirsiniz. Şimdi Eylül ayını her güne böldük ve yanında da boşluklar bıraktık. Biraz önce sizlere ne ifade etmiştim hatırlıyorsanız. LGS sürecinde sizlere diğer hocalarınızın da verdiği ödevleri düşünerek çok yüklü ödevler vermeyeceğim. Ancak sizlerden bir ricam var. Bu video serisine geriden başlamış da olabilirsiniz. Bunlar farkı kapatılacak şekilde organize edileceği için başka bir temponuz olsun ya da olmasın, geriden gelin veya gelmeyin, mutlaka her gün istikrarlı bir şekilde bu çalışmaları yerine getirin. Yalnızca bu çalışmaları yerine getirerek bile fullleri yakalayabilirsiniz. Çünkü LGS sürecinde belli başlı stratejiler var ve ben o yolu biliyorum. Dolayısıyla birlikte bu yolu takip etmek bizler için çok güzel olacaktır. Bu boşluklara ne yapacağız? Örnek veriyorum, okulda öğretmeniniz ödev verdi. Bunu o güne yazın ya da o gün çözmek istediğiniz bir soru var, bir test var ya da onun haricinde yapmak istediğiniz bir konu anlatımı var. İşte bunları oraya günlük olarak ödevlendiriyorsunuz. Bunun haricinde bizler de sizlere bazı şeyler söyleyeceğiz. Onları da bu boşluklara yazarsanız, haftalık ödevlendirmeleri kendinize ve yoğunluğunuza göre yaparsanız sizler için çok faydalı olacak. Bunları günlük olarak değil, hafta başından itibaren pazardan pazara, pazartesiden pazara, artık nasıl istiyorsanız o şekilde yazabilirseniz sizler için haftalık program öncesinde belli olmuş olur ve ne yapacağını bilirsiniz. Dolayısıyla ben sizlere dolu dolu bir program vermeyeceğim. Çünkü herkesin hızı, yoğunluğu, meşguliyeti hepsi birbirinden farklı. Bu yüzden ben size neler yapmanız gerektiğini vereceğim. Haftalık program vereceğim. Bunları sizler kendi yoğunluğunuza göre dolduracaksınız. Özellikle 1 Eylül itibariyle pazartesi gününe kadar da neler yapmanız gerektiğini sizlere açıklama kısmına yine bırakacağım. Şimdi sizler bunları alıp planlama defterinin ilgili sayfalarına doldurup bunları masanızın bir ucuna yapıştırıp 1 Eylül'ü bekliyorsunuz ve çalışmalarımız bomba gibi başlıyor. Eylül bizden söz vermemizi ister. Sizler eğer söz verirseniz ve birlikte bizimle ilerlemeye başlarsanız süreç hepimiz için çok eğlenceli ve çok başarılı olabilir. Ve sizler böylece bu adımları takip ederek LGS Özel Harekat Timinin doğal birer üyesi olmuş oluyorsunuz. Evet, LGS Özel Harekat Timine tekrardan hoş geldiniz. Bomba gibi bir yıla bolca videolarla, yepyeni videolarla, yepyeni bir bakış açısıyla LGS sürecine tekrar merhaba diyoruz. Hoş geldiniz.